Baldızımız buraya, ana kraliçemiz buraya, başlık başımız, tacımız.
Baş baldız.
Bugün çok güzel bir gündü. Aynı zamanda set arkadaşlarımızla, oyuncu arkadaşlarımızla birlikte hep beraber güzel bir yemek yedik. Oya Hanım'ın da doğum günüydü. Ekip olarak doğum gününü kutladık. Berton Medya olarak Baldız filmi çıkacak. Güzel bir set ortamı yaşadık. Filmde çok güzel, çok keyifli anlar yaşadık. Bilmiyorum oyuncularımız mutlu oldular mı? Onlara soralım. Nasıl geçti? Ne düşündünüz?
Oya'nın.
Setimiz, filmimiz.
Gerçekten film bittiği gece geldim eve, oğlumla karşılaştık. Dedim ki hiç anlamadım. <laughs> Nasıl başladım, nasıl bitirdim? Bu kadar keyifli, bu kadar güzel. Ama bunu güzelleştiren tabii arkadaşlarımdı.
Ay, teşekkür ederiz.
Birlikte çalıştığım arkadaşlarımdı. Ve o kadar güzel bize her şeyi hazırladılar ki bugün de hazırladıkları gibi iyi bir şey olduğunu düşünüyoruz. Biz severek oynadık. Herkesin söylediği bir şey bu tabii, ezber bir laf gibi oluyor ama biz gerçekten çok keyif alarak oynadık.
Hakikaten keyifliydi ya. Çok keyifliydik.
İyi olacağını düşünüyoruz. Kendimize bol şans diliyoruz.
Efendim
Çak.
Evet.
<laughs>
geçtiğimiz günlerde de bir röportajınızla ilgili bir açıklamanız vardı. Bazı evet,
Emeklilik mi? Kim?
Ya bizim
Emeklilik.
Oya Hanım'a
Emeklilik ne?
<laughs> emeklilik mi?
Emeklilik ne?
Bugün mü çıktı?
Biz daha yeni üniversite mezunuyuz Allah aşkına ya.
Dün söyledim daha.
Yeni üniversite bitmedi mi?
Daha dur.
Emeklilik dedim.
Şöyle <laughs>
Ağzının ortasına ıslak terlik gelir bak abi.
açıklama oradan geldi efendim.
çok enteresan ya.
Emekli dedi. <laughs>
Öyle enteresan ki bazen bakıp gülesim geliyor. Yani bu aslında sorulacak bir soru değil. Ama bir şeyler sormak ihtiyacı hissediyor insanlar. Emekli olmayı düşünüyor musunuz dedi bir arkadaşımız bana <laughs> dün gece. Hayır dedim. Nasıl yani dedi, hiç bırakmayacak mısınız dedi.
Hayır.
Hayır dedim. Ölene kadar devam edeceğim dedim. Ama bu inat niye dedi. <laughs> Çünkü hayatı seviyorum, yaşamı seviyorum, işimi seviyorum
Aşktan deseydin ya. Yani
İşinden destek oluyor, işiyle yaşıyor.
ve işimi yaptığım için o kadar mutluyum ki mutlaka sonra bir de bir şey bilmiyor galiba insanlar.
Evet.
Bazı işlerin emekliliği olabilir ama sanatçının emekliliği çok zordur.
Evet. Emeklisi olmuyor.
Çünkü biz gerçekten hayatımız boyunca sağlığımız el verdiğince oynamaya çalışırız ve bundan tat alırız. Öyle değil mi Asuman?
kesinlikle öyle.
Bir de sizleri görmek istiyoruz.
Biz yaptığımız işe, sanatımıza aşığız.
Biz her zaman, her yaşta.
Dünya yeniden gelecek olsaydım yine oyuncu olmak isterdim. Bunun sevgili Oya'mın da söylediği gibi bunun yaşla hiçbir ilgisi ve ilintisi yok. Olmayacak da zaten.
Biz sanatçı doğduk ve sanatçı ölmeyi isteyenlerden bir tanesiyiz. Ve biz hancıyız. Yolcu değiliz.
Aa, güzeldi.
Bir de şöyle bir şey var.
<laughs>
Ben her zaman söylemişimdir yani. Yaş 68, yolun yarısı eder.
Aa.
<laughs> Ben 30'da saat bile almam. 29'da bıraktım mevzuyu.
<laughs> 20
Çünkü yaş dediğiniz şey bir rakamdan
<laughs>
ibaret.
ibarettir.
Görünüşü.
Önemli olan insanın beyninin, bedeninin hangi yaşta olduğudur.
Hissettiği yaştır tabii ki.
Mesela çok enteresan bir şey söyleyeyim. O kadar hoş ki
Ama yaşını da söylemezler. Direkt yaşı da söyledik yani. <laughs>
söylüyoruz. Önemli değil yaşımız. Önemli olan hissettiklerimiz. Mesela geldik sete, bakıyoruz işte ne yaparız, ne ederiz, ne yaparız, şunu yaparız, bunu yaparız falan. Asuman çok şeker bir şekilde dedi ki Oya dedi, ben dedi şöyle bir şey mi denesem acaba dedi. Bir şey yaptı. Dedim ki evet. Bu Asuman, onu oynayacaksın dedim.
Evet.
Bu şahane olacak dedim.
Seyirciler de görecek bunu. Ne olduğunu söylemiyoruz.
Çok şeker oldu dedim.
Gizli.
Şimdi biz birbirimize bir şey oluyor mesela Ayşegül, ben ne diyeyim? Diyorum ki öyle değil. Şöyle söylersek çok daha iyi olur.
Aynen öyle.
Tam dayanışma ve alçak gönüllülük tabii ki.
Yani bu çünkü
Ne yaptınız? Ne yaptınız da Oya Hanım
Aa, yok yani katil
yok.
İşte bu.
uşak o zaman.
Ya iki tane, bakın arkadaşlar
Ama
Katil uşak.
size gerçekten söylüyorum.
<laughs>
İki duayenle
ay,
Estağfurullah.
çalışmak, ben bunun için o kadar kendimi şanslı hissediyorum ki, o kadar keyifli çalıştık ki.
sağ ol, ne güzel. Ama sen de çok güzel ayak uydurdun.
Sizin de
Bu da çok önemli bir şey biliyor musun? Yani ayak uydurabilmek, o potada gidebilmek. Çünkü öyle bir şey ki eğer bir şeyler iyi gidiyor da sen aksıyorsan çok kötü gözükürsün.
O doğru. <laughs> Teşekkür ediyorum.
O öyle bir şey olmadı. Onun da çok önemi var. O yüzden çok kendimizi methettik. Aa, yeter bu kadar diye.
Evet, bu arada sadece bizler göz önünde tabii ki sizlerle konuşuyoruz ama bu Baldız filminde arka planda çalışan bütün arkadaşlarımıza, sizler de dahil tüm emeği geçen herkese buradan Berton Medya olarak teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Biz de çok teşekkür ediyoruz tabii ki.
İyi ki varlar, iyi ki varsınız diyoruz. Çok keyifli bir film oldu. Yani 7'den 77'ye herkesin gelebileceği, evet,
Yani ailece oturup rahatlıkla seyredebileceğimiz, dağıtabileceğiniz bir film diye düşünüyoruz.
kafanızı dağıtacağınız güzel bir film oldu.
Oya Hanım, nasıl bir baldızınız?
Çıkın çıkın gelin.
Biraz da ondan bahsetsek.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben kaynana oldum. Kayınvalide oldum. İlk defa baldız oldum. Şimdi bir de bunu deniyorum.
Bir de seyirciler görsün bakalım.
Nasıl bir tecrübe oldu sizin için?
Şöyle ki tabii hepsinin ayrı ayrı düşünceleri, karakterleri farklı oluyor. Bir de aile yapısı içinde çok farklıdır. O yüzden şimdi burada daha farklı bir şey yaptık. Ama bunu da sunacağız. Görecek seyircilerimiz. Beğenirlerse çok mutlu olacağız.
Şansı bol olsun diyoruz biz.
Şansı bol olsun diyoruz. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür.
Teşekkürler.